Merhaba arkadaşlar, Limitli Goygoy kanalına hoş geldiniz. Bahar geliyor, havalar ısınıyor. Ben de yavaştan kamp için hazırlanmaya başlıyorum. Bisikletimi alıp dışarı çıkıp şöyle özgürce kamp yapmak için sabırsızlanıyorum. Daha önce İstanbul Muğla seyahat videomun altına birçok arkadaşım kamp ekipmanları ile ilgili bilgi istemişti benden. Bugün hem ben checklistimi yaparken sizlerle de bu bilgileri paylaşmak istedim. Bu videoda uzun kamplı bisiklet turları için gerekli her şey olacak. Böyle geziler planlayan arkadaşlarım için faydalı olacağını düşünüyorum. Önce bisikletimden başlayayım. Bisikletim Mosso Legende iki bin yirmi bir serisi. Zaten sadece İstanbul'dan Muğla'ya bin kilometre yaptım ben bu, bu bisikletle. Toplamda zannediyorum iki bin kilometreye yaklaştı. Böyle yeterli gördüğüm bir bisiklet diyeyim. Ardından bisikletle başlamışken sürüş ekipmanlarıyla devam edelim. Olmazsa olmaz şeyler bunlar çünkü. Ne mesela olmazsa olmaz bir şey? Bisikleti aldınız, aldığınız gün ilk almanız gereken şeyler bunlar. Kask. Eğer bisiklet aldıysanız bunu da aynı gün alıp kullanmaya, kendinizi buna alıştırmaya başlamanız gerekiyor. Çünkü sevdiğimiz bir hobinin kötü bir şeye dönüşmesini istemeyiz. Hemen kaskıma benim taktığım arka stop lambam var. Siz bunu daha başka yerlere de takabilirsiniz. Ben buraya takmayı uygun gördüm. Işıklandırma, ikaz ışıkları da gerçekten çok önemli. Ben şarj edilebilir bir e, lamba tercih ettim. Ön lambam da hakeza o şekilde. Çünkü uzun yolda powerbank'te şarj etmek istedim. Pille uğraşmak istemedim. Size de öneririm. Bu arada arka lambam beş yüz lümen, ön lambam da bin lümen benim. E, bu yeterli, güzel bir aydınlatma sağlıyor. Hatta şunu beş yüz lümen şöyle oluyor arkadaşlar. Bunun birkaç fonksiyonu var. Ben bu fonksiyonu kullanıyorum. Bu fonksiyonda daha enerji tasarruflu oluyor. Hemen önemlilerle devam etmek istiyorum aslında. Eldiven. Eldiven de çok önemli çünkü saatlerce gidonu tutuyorsunuz. İster istemez burası nasır oluyor. Yoruyor. Bu da çok önemli bir alet. Uzun sürüş için özellikle. Ardından akşam sürüş yapmak için böyle bir fosforlu, reflektörlü bir yelek. Ben böyle normal şantiyelerde kullanılan bir yelek tercih ettim. Çünkü normal bisiklet reflektörlü yeleklerinden bir on kat daha ucuz. Ben çok ucuz fiyata almıştım. Zaten videonun altında fiyatları görüyorsunuz. Şöyle bırakalım onu da. Arkadaşlar bu ne? Bu süs için takılan bir şey değil. Boyunluk biliyorsunuzdur. Yani bisiklet boyunluğu. Bunun ben <laughs> ne işe yaradığını aslında aldıktan sonra daha çok anladım. Ben güneşten korunmak için almıştım ama bu aynı zamanda akşam sürüşlerinde soğuktan da koruyor sizi. E, yokuş aşağı inerken gayet çok fazla hızlanabiliyorsunuz. O zaman enseniz resmen buz tutuyor ve zarar verecek kadar soğuyor. Bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Gerekli bir alet. Ne var burada? Yine kamp yapıyorsunuz ya da herhangi bir şekilde kilit gerekiyor biliyorsunuz. Ne kadar sağlam o kadar iyi kilit. Şöyle bir e, gidona takmak için benim e, telefon tutturacağım var. Navigasyon açıyorum, yeri geliyor. Müzik dinliyorum. İşime yarıyor.
Kilometre sayacım var arkadaşlar. Merak ediyorum çünkü gittiğim mesafeyi, yaptığım hızı. Böyle de bir aletim var. Decathlon'dan almıştım onu da. Yine bisiklet araçları, sürüş ekipmanlarında en önemlilerinden bir tanesi de koltuk kılıfı arkadaşlar. Şöyle yumuşak bir koltuk kılıfı. Silikonları da var bunun ama ne olursa olsun direkt bisikletin kendi koltuğunu kullanmayın. Uzun yollarda sizi çok fazla rahatsız edebilir. Hatta yolculuğunuza devam edemezsiniz diyeyim. Sürüş için gerekli diğer bir malzeme ayna. Aynayı böyle balık gözü, yani geniş açılı bir ayna almanızı tavsiye ederim. Bir tane almanız yeterli. Sol olarak kullanırsınız. İki tane taktığınız zaman dar aralıklardan geçmeniz gayet zor oluyor. Bir tane yeterli. Çok çok önemlilerinden bir tanesi gözlük arkadaşlar. Böyle, bu benim akşam gözlüğüm. Ee, gündüz gözlüğümü güneş gözlüğü gibi daha şey siyah. Ee, onu ben kaybettim Bodrum seyahatinde. Bu gözlük neye yarıyor? Hızlı gidiyorsunuz malum. Sinekler gözünüze kaçabiliyor. Ee, araçların fırlattığı taşlar gözünüze kaçabiliyor. Her şekilde bu lazım. Çok önemli bir malzeme. Yine gözlük kılıfı gerekiyor çünkü çantamızda çok fazla gözlükleri çizecek materyaller var. Onlardan koruyor diyelim. Diğer önemli bir nokta bisiklet tamir ekipmanları. Bisiklet tamir ekipmanlarının en başında bizim en çok yaşadığımız sorunlardan bir tanesi lastik patlağı. Bunu ilk giderecek şey yama. En önemli şeylerden bir tanesi şu beş liralık alet ve yağ bıçakları. Bunu ben böyle levye gibi kullanıyorum ve dış lastiği çıkarıyorum. İki tane olmasında fayda var. Böyle bir yama ve iki tane yağ bıçağını tavsiye ederim. Tabii her patlağı her zaman yamayla onaramayabilirsiniz. Uzun yolculuklarda kesinlikle yanınızda bir şamrel bulundurun. Çünkü bazen şamle, e, yamanın kapatamayacağı patlaklar olabiliyor. Ve tabii ki patlağı onardınız, bir de pompa gerekiyor. Ben bunu on beş liraya Decathlon'dan almıştım. En büyük sorunlardan bir tanesi de zincir arkadaşlar. Zinciriniz kopabilir. Özellikle rampalarda, vites değişimlerinde kopabilir. Şöyle bir zincir tamir etme aparatı var arkadaşlar. Bunu da ben altmış liraya almıştım. Zincirlerin halkaları ayrı olarak satılıyor. Onlardan alıp kırılan e, e, halkaları onarabilirsiniz. Şöyle bir yedek zincir de yanınızda taşıyabilirsiniz ama bu zinciri almanızda bu aparata kesinlikle ihtiyacınız var. Ve diğer bir önemli nokta papuçlar arkadaşlar. Fren papuçları ve fren teli. Uzun yolculuklar için diyorum. Kısa yolculuklar için bunlar çok bulundurmanız gereken şeyler değil. Bu da vites teli arkadaşlar. Olmazsa olmazlardan bir tanesi bir bisikletçinin alyanı olacak. Bu alyanı da elli liraya almıştım ben. Binal buradan. Ee, bisikletin bütün parçaları alyanlarla sökülür arkadaşlar. Genelde çok az, birkaç parçası da anahtarla ama genelde işimize yarayan en önemli nokta bu. Fren değişimi, papuç değişimi, her şey bunlarla yapılıyor.
Ve arkadaşlar şöyle attırıcı koruyucu almanızı tavsiye ederim. Çünkü o tarafa sert bir düşüş yaptığınızda yüksek maliyetler oluşturabilir. Şimdi sırada ilk yardım ve kişisel bakım ekipmanlarımız var. Tabi burada ilk gereken kampta ilk yardım seti. Bunun içinde bol miktarda yara bandı, su geçirmez yara bandı gibi şeyler var. Ben sayayım hemen. E, pamuk varmış, e, ayak kremi, güneş kremi, soğutucu jel, çıra, kibrit. Tabi bu da bu aşırı derecede önemli arkadaşlar. Pudra ne için önemli? Kılıfı ne için kullanıyorsanız o için önemli. Uzun sürüşlerde terleme yapacak ve pişik olacaksınız. Daha sorun yaşamadan bunu kullanmaya başlamanız gerekiyor. Çünkü turunuz, seyahatiniz, eğlenceniz zehir olabilir. Bunu yanınızda bulundurun ve kullanın. Hemen arkasından genelde güneşin altında sürüş yaptığımız için bir güneş kremi, kreminiz olsun. Özellikle öğlen saatlerinde bunu kullanın. Burada soğutucu spreyimiz var arkadaşlar. Bu spreyde olur düşersiniz ve kötü bir yerde düşersiniz. Herhangi bir yardım alamayacağınız bir yerdesinizdir ve sürüş yapmanız gerekiyordur. Hemen incittiğiniz noktaya sıkar. Belirli bir noktaya kadar sürüş yapmanızı sağlayabilirsiniz. Burada yanık kremi var arkadaşlar. Kampta ateşle uğraşıyoruz. Yemek yapıyoruz. Yandık. Hemen gerekli. Bunu da koyalım. Ve e, biber gazı arkadaşlar. Bunu tabii ki hiç kullanmadım. Kullanmayı da istemiyorum. Taşıdığım için de mutsuzum. Bunu taşımak zorunda olduğumuz için de mutsuzum arkadaşlar. Ama gerekiyor. Güvenliğiniz için böyle bir şey yanınızda bulundurun. Yasal olmayabilir. Öneri olarak söylemek ne kadar doğru bilmiyorum. Ve diş fırçası ve diş macunu. Şöyle ufak portatif bir diş fırçası taşıyorum ben yanımda. Ve bu da gerekiyor. Parfüm arkadaşlar. Ufak, ufacık bir parfüm. Günlerce yolda oluyorsunuz. Belki duş alamayacaksınız. Bir yere girerken özel bir yere gidiyorsunuz ya da bakkala gidiyorsunuz. Milleti rahatsız etmemek için hemen şöyle bir sıkıyorsunuz, giriyorsunuz. Çayınızı kahvenizi içip çıkıyorsunuz diyelim. Ardından orası bitti. Şöyle powerbanklerim var benim iki tane. beş bin ve on bin iki yüzlük. Bunlar bana yetmiyor aslında. Bakalım. Yeterli gelmiyor. Çünkü kameralarım falan da var benim seyahat ederken. Normalde sadece bisikletin ışığına, benim e, ne bileyim e, hoparlörüme falan yeterli. Telefonuma yeterli ama e, kameraya yetmiyor maalesef. Şöyle de bir benim e, hoparlörüm var. Bu da bana sürüş yaparken dinlemek için yeterli oluyor. Kesinlikle kulaklıkla müzik dinlemeyin bisiklet sürerken. Çünkü dışarıdan gelen sesleri duyamazsınız. Böyle bir ufak bir hoparlörle dinleme yaparsanız sizin için daha güvenli olacaktır. Şöyle bir ip taşımanızı öneririm. Çadırınızın ipi kopar, ne bileyim bir şey bağlamanız gerekir. Yanınızda durmasında fayda var. Ve şöyle lastikli kancalı ipler var. Bunlar da gerekiyor. Bisikletimizin arka bagajına her şeyi bağlayabiliyorsunuz. Bunlar pratik oluyor. Şimdi sıra kampta mutfak ekipmanlarına geldi arkadaşlar. Burası benim en sevdiğim, en eğlendiğim kısımlardan bir tanesi. Hemen hızlı bir başlangıç yapalım. Kamp ocağımızı tanıtayım ben size. Öncelikle şu boş galiba. Bununla başlayayım ben. Şöyle Nurgaz'ın gazlarını kullanıyorum ben.
Şöyle. Arkadaşlar bu, bu arada yaklaşık on dört kere su kaynatabiliyor. Ateş yakmaktan daha kolay. Normalde çünkü uzun bir tur yapıyorsanız sürekli kahve içiyorsunuz, çay içiyorsunuz. Her durduğunuz yerde ateş yakma, yakmanız zor. Hani bir günlük kamplar için gerekmeyebilir ama uzun seyahatlerde, uzun kamplarda çok kullanışlı. Böyle gördüğünüz gibi bildiğiniz normal evinizdeki ocak gibi çok konforlu, çok da hızlı ısıtıyor. Tavsiye ederim. Şöyle koyayım, bu soğusun bir kenarda. Hemen mutfağa geçmişken olmazsa olmaz. Tabii bu ocağın üstünde tencere olarak ne kullanacaksınız? Kamp ekipmanları, kamp tencereleri gerçekten çok pahalı. Bundan dolayı ben Züccaciye'den böyle bir çelik saklama kabı aldım. Bunun içinde beş tane e, tencere var. Hepsini ayrı ayrı hem kase olarak kullanıyorum hem pişirme kabı olarak kullanıyorum. İhtiyacıma kadar, ha, ihtiyacım olan ölçüyü götürüyorum. Bu arada her kampa bütün ölçüleri götürmüyorum. Kalabalıksam iki tane büyük alıyorum. Ee, daha azsa iki tane küçük alıyorum. Öyle ayarlıyorum kendime göre. Taşırken de bunları böylece e, çantaya koymuyorum. İçini baharatlarla dolduruyorum. Her boşluğu, her alanı değerlendirmek zorundasınız arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeceksiniz. Bunu nasıl ateşten alıyorum? Onu da göstereceğim size arkadaşlar. Normalde ayrı ayrı kulplu birkaç tencere alıp yer fazla israf olacaktı. Yer tasarrufu çok önemli. Ondan dolayı şöyle bir aparatım var. Hemen onu da göstereyim nasıl kullanıldığını. Şöyle bir aparat aldım ben internetten. Bunu hepsi için kullanabiliyorum. Bir tane sapım var böyle. Buna ne denir? Pense gibi. Böyle kullanıyorsunuz. Çok mantıklı, konforlu. Ee, herhalde hepsine ben elli lira verdim. Öyle söyleyeyim. Normalde bir kamp tenceresi seti yani iki yüz iki yüz elli lira civarında tutuyor. Bu daha ekonomik oldu. Evet arkadaşlar, şimdi ne? Bunu da suyu ısıttık. Nereye koyacağız? Şöyle güzel bir termosa ihtiyacımız var. Ben Decathlon'dan bu termosu aldım. Bu termosta on iki saat boyunca çok yüksek ısılarda tutabiliyor içeceğinizi. Sıcak su koyuyorum ben genelde buna. Sallama çay yapıyorum ya da kahve yapıyorum. Her şekilde kullanabiliyorum. Ya da direkt kahve de yapabilirsiniz. O sizin tercihiniz. Böyle de bir bardağım var. Yine bunu da Decathlon'dan almıştım. Kullanışlı, hoş. Ben metal böyle biraz daha nostaljik oluyor. Daha ergonomik, daha kompakt şeyler alabilirsiniz ama benim metal daha hoşuma gidiyor. Onun dışında yemeği yaptık, suyu açtık. Ne, neyle yiyeceğiz? Böyle bir kaşık çatalımız var arkadaşlar. Ben bunu da otuz beş liraya almıştım internetten. Bunun şöyle bir hikayesi var. Eve geldi, sevindim, açtım böyle. O dedim anne bak falan böyle. Şöyle bir yaptım. Ah dedim kırıldı, şöyleydi, şöyle durdu. Aa dedim anne kırdık herhalde. Üzüldüm. Sonra birden tamamen çıkınca anladım ki bunlar böyle kullanılıyormuş. Ayrı bir mutlu etti beni. Ben bu özelliğini bilmiyordum. Böyle çatal bıçak olarak kullanabiliyorsunuz aynı zamanda. Allah çok hoşuma gitmişti. Çok mutlu olmuştum.
Ee, güzel. Yani beklediğimden fazlası geldi. Gerçekten o kadar ürün aldım internette. En sevindiğim ürün buydu açıkçası. Tabii kampın olmazsa olmazı ne var? Şöyle bir mangal teli ufak. Bu balık teli diye de geçiyor. Kamp ekipmanı olan her şey pahalı ama balıkçı teli diye geçiyor. Balık teli diye geçiyor. Böyle nalburlardan bulabilirsiniz. beş on liralık bir fiyatı vardı. Evet arkadaşlar ve züccaciyeden şöyle ufak plastik kaplar almanızı tavsiye ederim. bir iki liralık malzemeler ama hayat kurtarıyor. Her türlü şekerinizi, kahvenizi, çayınızı bunların içine doldurup yanınızda taşıyabilirsiniz. Şöyle bir balta taşıyorum. Uzun seyahatler için gerekiyor bu aslında. Ya çok da bir şey değil ama ya çadır çivilerimi çakarken gerekiyor. Ne bileyim zemini düzeltirken gerekiyor. Her şekilde kullanıyorum. Fiber bir sapı var. Sap kısmı çok ağır değil. Sadece bunun şu metal kısmı ağırlık yapıyor ama zaten ağırlık bilgilerini de köşede yazdım. Onun dışında şöyle ufacık bir bıçağım var arkadaşlar. Bu da her türlü ne bileyim o tamam orada da bıçak var ama bunu meyve sebze keserken daha çok bunu kullanıyorum. Burada şöyle bir suluk demirimiz var. on beş lira civarında. Tabii olmazsa olmaz bir malzeme bu da. Böyle bir bagaj demirimiz var. Bagaj demirini de ben yüz yirmi liraya almıştım. Bu da gerekiyor çünkü bagaj çantamızı taşıyor. Her türlü malzememizi taşıyor. Ve tabii ki on beş liraya bir zil almıştım. Zil de çok önemli. İnsanları uyarmanız gerekiyor. İkaz e, malzemesi o da. E, şimdi kampta konfor diyelim. Kampta barınma ihtiyacı aslında. Barınma bölümü bu. Şöyle bir çadırım var arkadaşlar benim. Arpenez iki. E, fiyat performans ürünü kesinlikle. Çok beğendim. Aşırı derecede araştırıp aldım ben bu ürünü. İki kişilik ve tek başıma kullanıyorum. Neden? Çünkü bu kadar çok malzemeyi e, akşam ne yapıyorum? Yanıma alıyorum. Bir kısmı ona ayırıyorum. Bir kısmı kendime ayırıyorum. E, kullanışlı oluyor. Ürünün de açılmış, kurulmuş halini hemen fotoğraf olarak görüyorsunuz şu an zaten. Böyle kullanışlı, kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Hiçbir şekilde pişman olmazsınız. Yani daha ucuzları var ama çok çok daha pahalıları var. Bu fiyatta daha iyisini bulabileceğinizi ben düşünmüyorum açıkçası. Tabii şöyle de çadırımızda rahat bir şekilde yatabilmeniz için böyle ufak bir mata ihtiyacınız var. Benim matım çok kalın değil bu arada. Bu e, yaz biraz daha kalın alacağım. Zaten çok yıprandı ve kirlendi. Şöyle göstereyim size. Upuzun bir mat. Bu ne işe yarıyor? Hem zeminden gelen soğuktan aşırı derecede koruyor size, hem de çadırın zemini çok ince olduğu için en ufak bir pütürtüyü bile sırtınızda hissediyorsunuz eğer mat olmazsa. Bu çok gerekli bir malzeme. Zaten hafif, taşıması zor değil ama hacmen büyük. Uyku kısmına geldik madem. Şöyle bir uyku tulumumuz da var. Bu uyku tulumu da gerçi çadırın içi aşırı derecede sıcak oluyor. Nefesimizle ısınıyor ama bu da sabah sabah erken saatlerde gerekiyor. Bunun içine giriyorum. Çok sıcak tutuyor. Benim araştırmalarım, araştırmalarıma göre sıfır ile dört derece arasında muhafaza eden bir e, uyku tulumu bu. Decathlon'daki en ucuz uyku tulumuydu açıkçası. Bana yeterli olacağını düşündüm. Sonuçta yazın kamp yapıyorum. Bu yeterli. Şöyle bırakayım. Katlamayı daha sonra yaparım. Şunu da göstereyim arkadaşlar size. Bu ne? Bu da Bisikletimin kılıfı. Nasıl yani? Şöyle benim çantam, çantayı göstereceğim. Su geçirmez değil. Oldu ki yolda giderken uzun yolda yağmur yağmaya başladı. Bunu alıyorum arkadaşlar. Bisikletimin üzerine çantayla birlikte giydiriyorum. Bu hem bisikletimi güneşten koruyor şöyle, hem de yağmurdan koruyor. Güzel bir malzeme, kullanışlı. Size de tavsiye ederim. Onu da öyle attık. Atıyorum, onları toplayacağım şimdi, video kısa sürsün diye yapıyorum. Arkadaşlar son olarak şöyle bu katta şu var. Masa. Portatif bir masa. Tabii ki gerekli değil. Bu biraz kampta konfor kısmına giriyor arkadaşlar. Siz de benim gibi kampı bir hobi olarak, bir eğlence olarak yapıyorsanız bu tarz şeyler hoşunuza gidecektir. Ben bunu BİM'den almıştım elli liraya. Galiba şu anda zannediyorum yüz yirmi civar, yüz yirmi lira civarında bulabilirsiniz piyasada. Şöyle alüminyum ayakları var arkadaşlar. Anne çekiyor, oradan net çıkıyor mu? Kurulumu da kolay bu arada. Uzun zamandır kurmuyorum ama şöyleydi. Hemen üzerine de bunu şuradan oturtuyoruz arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde kuruluyor aslında ve hızlı bir şekilde toplanıyor. Hemen göstereyim. O kadar da kolay değilmiş falan, yok ya, kolay. Denk getiremiyorum bazen. Böyle kapatıyorsunuz, koyuyorsunuz. Hemen temsilen de örnek olarak göstereyim size. Şöyle böyle bir şey. Güzel, kullanışlı, eğlenceli bir alet. Toparlayalım hızlıca. Bunu da şöyle bırakayım. Arkadaşlar burada güzel bir kamp sandalyem var. Bu normal sandalyeler kadar, kamp sandalyelerini biliyorsunuz kolçaklı. Onlar kadar ağır değil ve yer kaplamıyor. O yüzden bisikletçiler için uygun diyebilirim. Daha ufakları var ama fiyat performans olarak bu benim için çok iyiydi. Ne kadar almıştım anne ben bunu? yüz lira mı yüz yirmi lira mıydı? O civarda bir şeydi. Şöyle arkadaşlar, bu da aynı çadır mantığıyla lastikli bir lastikler çekiyor bunu böyle kaldırdığın zaman. Aynı sistem. Çadır demirlerinden hiçbir farkı yok. O sistemle çalışıyor. Bu şekilde hızlı bir şekilde bu da kuruluyor. Bunun kurulumu kolay. Konforlu da aslında. Rahat da oturma şeyi var. Ee, konforu var. Buraları bu şekilde geçiriyoruz. Hani şöyle arka tarafından göstereyim size. Ha. Şöyle. Bunlar da böyle. Şöyle geçiriyoruz. Ve hazır. Şuraya otursam çekebilir misin? Şöyle oturma konforunu da göstereyim arkadaşlar. Böyle oturuyorsunuz. Rahat. Harbiden şimdi kendimi kampta gibi hissettim yani. O kadar. O kadar rahat. Şöyle yandan da göstereyim. Bu da böyle bir malzeme arkadaşlar. Konforlu, kullanışlı. Hemen bu sökme aşamasını da göstereyim. Pratik yani.
Ben bunu sadece kampta değil sahile bile inerken alıyorum yanımda. Arkadaşlar bunu açarken de ben böyle alıyorum, ortaya doğru topluyorum hepsini. Hemen kurulumu, toplaması da çok kolay, kurulumu da çok kolay. Bunu böyle aldınız mı? Sonra bunu hemen şuraya seriyorsunuz. İkiye katlıyorsunuz abi. Bunu dürüm dürer gibi duruyorsunuz. Çantasını atıyorsun. Toplaması bu kadar. Sonra ben de bunları pazarlıyor gibi, <laughs> işportacı gibi <laughs> hissettim kendimi. Böyle koyuyorsun. Evet, bu kadar ekipmanı nereye sığdıracağız bu bisiklette? Benim şöyle bir heybem var arkadaşlar. Bisiklet heybem. Bunu arka bagaja asıyorum. Tam şu kısma şöyle. Burada da şöyle cırt cırtları var. Orayı da buradan bağlıyorum. Sabitlemiş oluyoruz yani. Ben bunun hacminden çok memnunum. kırk litreydi yanlış hatırlamıyorsam. Ama tek dezavantajı şu. Kumaşı galiba çok sağlam değil ya da ben e, hor kullandım diyebilirim. Çünkü e, biliyorsunuz bariyerlere çok yakın gidiyordum. Sürtmüş, şuradan bir yerden delinmişti. Ha, şura. Göstereyim. Bu da şey, bariyerleri sürtmekten oldu. Yoksa güzel. Memnunum yani. Bunun bir de şöyle üst aparatı var. Yine çıt çıtlardan geçiriyorsunuz arkadaşlar. Daha fazla hacim alıyor. Her zaman gerekmiyor. Ne, eğer çok çok uzun yollara gideceksem, fazla ekipman taşıyacaksam kamera malzemelerimi koyuyorum buna. Bunu, bu çantanın bu internette bu arada yaygın bir e, marka. Şöyle söyleyeyim. E, dezavantajlarından bir tanesi de şu çıt çıtları. Bu kırılıyor arkadaşlar. Hatta bir tanesi kırıldı. Diğerleri de çok iyi tutmuyor. Eğer ben bu böyle idare ederim, kırıldığı zaman onarırım ya da tamamen değiştiririm ben bunları zaten diyorsanız güzel, uğraşmam diyorsanız kötü. Ben ama kullanışlı, işimi görüyor. Yani son olarak şöyle hayat kurtaran portatif bir çanta var. Bunu da kısa mesafelerde her yerde yanımda ben götürüyorum. Ufacık hafif bir çanta bu arada bu. on litre bir çanta arkadaşlar. Ee, şöyle açarak göstereyim. Bu açtığınız zaman çok büyük bir şekil alıyor. Bunun içine ne koyabilirsin? Böyle termos atarsın. Atıyorum içine ne sığacak? Bu sığar mı bilmiyorum. <laughs> Bakın bir de şunu sığdırayım. Tabii herhalde ikisi sığsa yeter değil mi? Yani hacmini göstermek için. Böyle kapatıyorsun bunu. Kocaman iki tane şeyi aldı içine. Bunu sırtına asıyorsun abi. Dışarıdasın, annen baban bir şey istedi. Marketten alacağım. Çünkü bisiklet taşı kolunda, gidonunda malzeme taşınmaz. Öyle bir şey yok. O çocukken yapıyorduk ama normalde dengeni bozuyor. Güvenliği e, biraz te- tehlikeye atıyor. Ondan dolayı böyle bir çanta hayatınızı kurtarır. Bu çantanın burada da şöyle bir cebi var. O cebini de anlatacağım. Oraya cüzdanımı falan koyuyorum genelde ben.
O çantanın şöyle bir özelliği var. Bunu tasarlayan adam gerçekten çok güzel tasarlamış. Decathlon'da var bu arada. Bunların yirmi litresi de var orada. Bunun ne? Burası aynı zamanda şu anda cep, değil mi? Bir göz. Ama buranın şöyle bir özelliği var. Bu gözü ters çevirdiğinizde bütün çantayı içine alan bir hazne. Bu buradaki fermuar iki yönlü çalışıyor. Ondan dolayı şöyle burası aynı zamanda o işe yarıyor yani. Kapatıyorsunuz arkadaşlar bunu buradan. Böyle ufak bir hal almasını sağlıyor o bölüm. Böyle güzel bir tasarım yapmışlar. Evet arkadaşlar, bu uzun soluklu videomuzun sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Kamplarda, uzun turlarda, bisiklet turlarında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güzel bir yaz bizi bekliyor. Bay bay.